Bu eğitim filminde sürükleyerek kes komutunu inceleyeceğiz. Öncelikle bu da tabii ki sürükleyerek katı oluşturma komutunun tersidir. Kısaca anlatalım. Şu yan düzleme bir sketch oluşturup dik bakıyorum. Dairesel bir profil çizdim basit bir şekilde. Yolun gideceği bu yüzey üzerine bir çizim oluşturup dik bakıp spline komutuyla kesme yönünü şu şekilde belirliyorum. Profilim hazır, yolum hazır. Artık komutu uygulayabilirim. Profil, yol. Gördüğünüz gibi şu şekilde profilim bu yolu takip ederek kesme işlemini gerçekleştiriyor. Tabii ki kesmenin normal kes, diğer seçenekleri burada da uygulayabiliyorsunuz katıdaki gibi. Normal sabit tut, yolu takip et. Mesela normali sabit tut dersem gördüğünüz gibi dik bir şekilde profile sürekli dik bir şekilde ilerleyerek kesme işlemi yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer bir kesme çeşidine. Ön düzleme bir sketch açıyorum. Şu şekilde Smart Dimension'ı kullanalım. 100 mm çapında bir daire çizdim. Sketch'ime onay verip çıktım. Yan düzlemlerden herhangi bir tanesi. Üst düzleme bir çizim oluşturuyorum. <clears throat> Dik bakıyorum. Tam kesiştiği yerden bir daireyle şu şekilde kontrol tuşuyla da tekrardan taşırsam süpürerek katı oluşturma profilim yolum. Şu anda hiçbir seçeneği yapmadı. Yolu takip et dediğim için. Şimdi bu menüden yolu takip et seçeneği değil de yol boyunca bük dersem gördüğünüz gibi şu şekilde bir süpürerek katı oluşturma komutunu uygulayabiliyorum. Daha sonrasında şu görünmeyen skeçlerden bir ve ikinci skecimi seçip görünür hale getiriyorum. Bu şekilde. Aynı düzleme, sağ düzleme bir çizim oluşturup şu şekilde tam kuadrantından küçük bir daire daha çiziyorum. Şimdi gelelim kesme versiyonunun diğer operasyonlarına. Sürükleyerek kes. Gerçi şu skece artık ihtiyacım yok. Bunu saklayabilirim. Şuradan sürükleyerek kes. Profil süpürme seçenekler aktif olacak birazdan. Profilim, yolum. İlk aşamada hiçbir şey yapmadı. Yalnız ben yol boyunca bük dersem ve dereceyi dönüşlere getirip buradan tur sayısını girersem eğer, gördüğünüz gibi kesme işlemini Etrafında döne döne, burula burula gerçekleştiriyor. Örneğin 10 tur. Onay verdiğimde şu şekilde bir kesme işlemini çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyorum. Şimdi bu aşamada bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum sizlere. Şurada görmüş olduğunuz çizim bir yanındaki ikon değişti. Bir el işareti çıktı burada. Gördüğünüz gibi diğer skeçlerde bu işaretler yok. Kes süpür altındaki çizim bir yanında da aynı işareti görebilirsiniz. Bunun anlamı, eğer siz herhangi bir çizimi, skeci birden fazla unsur içerisinde kullanırsanız bu işareti görürsünüz. Yani bu sketch hem bu unsurda hem de bu unsurda yardımcı eleman olarak kullanılmaktadır demek de bize bu işaret. Son olarak katı kesme versiyonunu gösterelim. Ctrl Tab'la şu parçamızı açtık. Bu şekilde iki ayrı body olarak çizilmiş unsurlarım var ve bir yolum var. Sürükleyerek kes, katı süpürme. Katı süpürmede önce katıyı, sonra da yolu seçerseniz eğer şu şekilde onay veriyorum artık. Gördüğünüz gibi katıyı o yolda süpürerek kesme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz.